Çıkarın. Çıkarın beni buradan.
Kimin adamısın lan sen? Kime çalışıyorsun? Hangi istihbarata çalışıyorsun?
Kele sıktı. Bana sıktı. Sana niye sıkmadı diye soruyor muyum Zaza?
Erhan Ufuk, Cahit Kayaoğlu tutuklusunuz.
Ne oluyor, niye?
Merkeze gidince öğrenirsiniz.
İstihbaratın başına geçer misin?
Devleti bu kadar sahipsiz bırakırsan olacağı bu.
Adamlar darbe yapmaya çalışıyor. Darbe, darbe. Bundan daha gizli bir şey olur mu?
Sen darbe yapmaya çalışmıyorsun ki.
Daha zorunu yapıyorum. Teşkilatımın bağımsızlığı için savaşıyorum.
Kurtlar Vadisi Pusu, özetsiz yeni bölümüyle Perşembe akşamı Star'da.